Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Şimdi size bir oya göstermek için açtık şeyimizi, masamızı. Şimdi bir zincirimizi çektik, berkittik. Şimdi şuradan başlıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, iki, üç tane zincir çektik. dört, beş tane çektik. iki, bir baş aldık. bir, bir, iki, bir, iki. Hep iki baş alıyor arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan giriyoruz. Bir zincir çektik. Bak, bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyor arkadaşlar. Şimdi bir de tığ battının altında sekiz. Şimdi şimdi şuraya tur yapacakmıştık arkadaşlar, özür dileriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. Şimdi bir zincir çektik. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört.
Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. iki baş aldık. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. üç dördüncüye üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan düğümleyecek arkadaşlar. Çitik. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Bir zincir çekiyoruz. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Tekrar üç çekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyor. Şuraya sık iğne yapacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şimdi şunu çimini yaptık.
Şunu arkadaşlar şimdi şuradan arkadaşlar bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, dört, bir, iki, üç, üç. Arkadaşlar şöyle. Şimdi bir de şunu yapacağız. bir, iki. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, trabzon yapıyor arkadaşlar. üç, bir baş alıyor, iki de bir, iki, üç.
bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi ben e, önce hazırladığımı göstermek istiyorum size. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.